Evet bebeğim, seni videoya alıyorum. Günaydın bakalım. Mama mı içiyorsun bebeğim? Nasıl mama, çok mu güzel? Tut tut, bırakma. Aferin. Kaldır bari birazcık daha. Birazcık daha kaldır. Aferin. Aferin. Çok güzel bebeğim. Mamasını da. Annesi görüyor musun? Mamasını kendisi içiyor bebeğim artık. Evet. Akıllı bebeğim benim. Güzel mi mama bebeğim? Güzel mi? Evet, kaldır mamayı. Evet. <laughs> Oradan mı kaldıracaksın? Altından tutup da mı kaldıracaksın bebeğim? Afiyet olsun bakalım. Buradan bir de şöyle el mi sallasak acaba? Seni buradan izleyenler var ya. Şöyle bay bay diye böyle bir el sallasak. Neyse hadi sen mamanı iç bakalım. Tamam mı bebeğim? Hadi afiyet olsun sana. Afiyet olsun bebeğim. Hadi bay bay.